Merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin. Bugün kanal tanıtımımızı yapıyoruz gördüğünüz üzere. Bu kanalda genellikle Minecraft videoları, ayrıca değişik oyunlar olacaktır arkadaşlar. Kanalıma her hafta 4 ya da 3 video gelecektir. Minecraft, söylediğim Minecraft ağırlıklı ama sadece Minecraft olmayacak arkadaşlar. Kanalıma abone olup her videoma, izlediğiniz her videoya like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bu videoya da artı 10 like gelirse ilk serimiz ne oldu? İlk serimize başlayacağız arkadaşlar. Bu serinin ne olmasını istiyorsanız ya da Minecraft mı olsun, ne bileyim drama olsun, hani böyle oyunlardan birini istiyorsanız aşağı yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Bu video böyleydi arkadaşlar. Kanal tanıtımımı yaptım. Bu kadar bir videoydu. Bence güzel bir video oldu arkadaşlar. Kanalıma abone olup, tekrardan söyleyeyim, kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Görüşürüz. Bay bay.